Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün e, sizlerle birlikte e, Slendrina The e, School oynayacağız. Extreme'e bastım. En zoru sanırım Extreme. Evet, hadi başlayalım. Çok korkarsam sesi kısarım bu arada. Aa, anahtar. Allah anahtar. Aa! Abi geçemiyorum ya. <laughs> Aa, can var. Can olayı var burada. Hı. Sağlık. Ha, o ne lan? Burada da süspansiyon bulduk. <laughs> Hmm, bu, bunu burada kullandık. Bak biz bunun şeyini öderiz. Hadi. Gelme. Abi çok korkutucu ya. Bu arada ekstremde oynuyorum. En zoru söylemiş miydim acaba? Gelmedi. Bu ne lan? Bak çıkar çıkmaz gelecek değil mi? Lan yürü git lan! Aa! Tamam abicim, şaka yapmıştım lan. Piç. Öylesine bir şaka yapıyorum dedim, hayatım kaydı. Of tamam abi, çok korkutucusun, tamam abi. Çok korkutucusun. Hadi. Bu. Ya oğlum ya. Salak gibi öldük. Bu arada Empower videosu yükleniyor. Az kaldı, bir iki üç dakikaya falan yüklenir. Direkt üst katta başlayalım ben. Arkadaşlar benim amacım oyunu bitirmek değil, eğlenmek. Ya dur, mesaj gelmesin. Mesaj gelmesin. Bu ne lan? Bak kilitli. Değil mi? Ananı sik. Yürü git lan! Hey!
Peso seni. Abi bu sağlık kiti falan yok mu oğlum? The door is locked. Bu ikisi de kapalıysa boku yedik. Hah, tamam. Abi döndürüyorum ya. Döndürüyorum abicim ya. Zorda oynayalım. Bir de alt kata iniyor. Oğlum bu nasıl? Vallahi çok korkunç. Benim amacım oyunu keşfetmek ya. Bitirmek falan değil ya. Abicim dur. Aha. Bak bura yüzde yüz kilitli abi. Ya. Sensizlik haram. Dur lan şu sandıktan anahtarı alak da alt kata inek. Neredeydi? Moruk. Lan. <clears throat> Lan anahtar yok. Gel lan. Gel gel gel. Kimden korkacağız? Gel gel. Gel neredesin lan? Şşt küçük. Neredesin lan? Alo neredesin? Gel lan. Şşt. Gel gel. Gel neredesin? Gel. Hadi. Bekliyorum. Aa. Tipine sok. Salak karı. Hadi lan en üst katına çıkalım. Çık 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 çık. Valla senden korkan en adi salak olsun ya. Gel aha bulduk bir tane. Aşağıda bir tane daha. Hadi lan senden korkmuyorum lan. Gel gel. Aha. The door is locked. Gel gel. Hadi gel lan yiyorsa. Gel yiyorsa. Hadi kilitli mi? Değil. Hadi. Aha. En alt kata gidelim. Dur buraya da. Ya! Buraya girebiliyor muyuz? Yok. Abi yan... Ne oluyor oğlum? Aa!
Game over. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bay bay.